While I'm with my girlfriend.
Selam ben Emre. Bugün Roblox'ta Plants versus. Brainrots oyununu oynayacağız. Oyuna yeni güncelleme geldi. onuncu ayın yirmi beşi iki bin yirmi beş. Artist Frenzy Event. New Plants Pine A Painter. yirmi beş New Story Mode. Missions. New Biome. T Jungle. New Bosses. Elefante Formaggio. Snailini. Disrosini. Strawberry Camaleonte. Brainrot of the Week. New Secret Brainrots. New Rabbit Tears yedi dokuz. Book Pistleri ve davası yakında gelecekmiş. YouTube'ya önceden gelen özellik bu. YouTube'da hype atma özelliği var. Bilgisayarlarda yok. Sadece mobillerde var. Videoların yorumlar kısmının yanında hype atma olayı var. YouTube'da trend listesi olduğu gibi hype listesi de var. Hype atmayı unutmayın. Neyse devam edelim. Rabbit bu şekilde. Yeni Rabbit'ler geldi. Rabbit yedi için istenilen petler ve para var. Rabbit atalım. Rabbit sekiz için istenilen petler var ama para yok. Bunu atmadan önce diğer yerleri göstereyim. Shop bu şekilde. Index bu şekilde. Buraya yeni bir yer gelmiş. Daha doğrusu sonraki hafta gelecekmiş. Brainrot of the Week. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Yeni yirmi beş tane görev geldi. Bunu yaparsanız T Jungle yerini açıyorsunuz. Neyse devam edelim. Rabbit sekiz için istenilen petler ve para var. Rabbit atalım. Rabbit dokuz için istenilen petler var ama para yok. Bunu atmadan önce diğer yerleri göstereyim. Oyuna eklenen yeni petler bunlar. Baya büyük bir boss çıkardım. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Gördüğünüz gibi diğer boss da bu şekilde. Gördüğünüz gibi diğer boss da bu şekilde. Diğer versiyonları yok bende. Sadece bu versiyonlar var. Neyse devam edelim. Gördüğünüz gibi telif şeyini halletmişler. Tung Tung Sahur geldi Limited. Gördüğünüz gibi tipi bu şekilde. Özlettim mi kendini? Neyse devam edelim. Rabbit dokuz için istenilen petler ve para var. Rabbit atalım. Gördüğünüz gibi oyunu bitirdim. Bu arada şu petler de yeni. Daha önce görmedim.
Gördüğünüz gibi tipleri bu şekilde. Neyse devam edelim. Gördüğünüz gibi Central Island'a gideceğim. Admin chest'i admin ofisi olduğu zaman güncelleme zamanı açtım mecbur. Yoksa açamazdım, bu zaten vardı ikisi. Şuradaki ikisi de vardı. Techno Egg altı gün dört saat elli iki dakika sonra gidecekmiş. Limited Egg bir egg iki yüz doksan dokuz Robux, üç egg yedi yüz doksan dokuz Robux, on egg iki bin dört yüz doksan dokuz Robux. İçinden çıkan petler bunlar. Niye Robux'u ya bedava halinde alamıyoruz mu? Buradan da birilerine atabilirsiniz. Evet, serverde kimse yok. Ondan dolayı atamıyorum birilerine. Neyse devam edelim. College Return Place Artist Frenzy altı gün dört saat elli iki dakika sonra gidecekmiş. Eğer tamamlarsanız alacağınız ödüller bunlar. Prison evet vardı ya, Artist Frenzy hali geldi. Buraya tablolar koymuşlar. Jandel kendini mi koymuş? Şuna bak. <laughs> Neyse, burada farklı farklı şeyler de var. Görüyorsunuz bu şekilde. Neyse devam edelim. Mesela benden Bandito Bobrito istiyor ya da yoksa da Robux'a hızlı bir şekilde geçebilirsiniz. Bunu bulup geleyim. Bunu buldum geldim. Devam edelim. Gördüğünüz gibi bu eleman bu elemanı boyuyor. <laughs> Neyse devam edelim. Bunu bulup geleyim. Bunu buldum geldim. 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 Devam edelim.
Bunu bulup geleyim. Bunu buldum geldim. Devam edelim. Ama devam etmeden önce Emirhan otuz bir Stila bir nokta Lucky Block açacaktı. Canlı yayında öyle demişti. Sonradan inaktif oldu ve kaldı. Ve Plants versus Brainrots'ta pet verecek. Şimdiden eyvallah. Neyse devam edelim. Bunu bulup geleyim. Bunu buldum geldim. Devam edelim. Gördüğünüz gibi bitirdim ve bu arada buranın sonunu değiştirmişler. Yani birkaç pet eklemişler, birkaç pet çıkarmışlar falan filan. Neyse devam edelim. Monetary Master Pledge Chart gelmedi. Neden gelmediğini bilenler varsa yorumlara yazsın bakalım. Ve Pine A Painter Seed bu şekilde. Marriage Race Santiago Limited saniyede bir K veriyor. Gördüğünüz gibi tipi bu şekilde. Kötüymüş be bu pet. Ve az önce boss'u kestik ama yukarıda yazısı kaldı ve saçmalığa bakın. Şimdi bu elimdeki C D ekmeğe gidelim. Gördüğünüz gibi C D ekmeğe geldim. Büyümesi yirmi beş dakika. Ben bu bitkiyi büyütüp geleyim hızlı bir şekilde. Gördüğünüz gibi bitkiyi büyütüp geldim. Ah be. Normal geldi. altı nokta dört K damage vuruyor. Limited. Level nil olarak gözüküyor. Bug'a girmiş be. Neyse devam edelim. Gördüğünüz gibi Emirhan otuz bir bir tane altmış yedi peti veriyor. Eyvallah. altmış yedi limited saniyede dört yüz doksan yedi nokta üç K veriyor. Gördüğünüz gibi tipi bu şekilde. Neyse devam edelim. Dediğim gibi yeni yirmi beş tane görev geldi. Bunu yaparsanız T Jungle yerini açıyorsunuz. Prison Events vardı ya, Artist Frenzy hali geldi. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız ve videonun devamını gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Neyse, neyse bakalım videomuz bu kadar da bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no.